Her ay verdikleri kira derdinden kurtulmak isteyen bir karı koca nihayet başlarını sokacak bir ev almak için gerekli parayı biriktirmişler. Artık gönüllerine göre bir ev sahibi olacaklarmış. Günlerdir ev arayan aile baktıkları evden çıkarken adam birden durmuş. Ah be hanım, sabahtan beri şu kavurucu sıcakta yürümekten canım çıktı. Bu baktığımız kaçıncı ev, yetmez mi artık? Ne zaman bir ev beğeneceksin? Diye karısına söylenmiş. Kadın konuşmaya başlamış. Çarşıdan ekmek almıyoruz ki, ev alıyoruz. Öyle ha deyince beğenmiyor insan işte. Hem ömürde bir kere ev alınır. Her gün ev almıyoruz ya. Olacak o kadar. Günler sonra nasıl olduysa bir ev bulmuşlar. İşte demiş kadın. Tam istediğim gibi bir ev. Mutfağı kullanışlı, bahçesi büyük, pencereler desen kocaman. Daha ne olsun? Adam derin bir nefes almış. Şükürler olsun Allah'ım demiş. Karı koca evi incelemeye devam ederlerken bir ses gelmiş. Hayır olsun, o ses de ne diye şaşırmışlar. Bir de bakmışlar ki ses evin bitişiğindeki komşudan geliyor. Komşu evin kapısında bir kadın ve bir adam bağıra çağıra kavga ediyor. Konu komşuyu rahatsız ediyorlarmış. Neye uğradıklarını şaşıran karı koca ev sahibine merakla sormuşlar. Bunlar hep böyle kavga mı ederler? Ev sahibi mahcup bir yüz ifadesiyle evi satın almak isteyen çifte bakmış. Maalesef hep böyledir bunlar demiş. Kadın cevabı duyar duymaz, hadi gidelim demiş. Ben evi almaktan vazgeçtim. Günler sonra bir ev beğenen karısının evi almaktan vazgeçtiğini duyan adam, hani tam istediğin gibi bir evdi burası, ne oldu diye sormuş. Kadın başını iki yana sallamış, İstemem istemem demiş. Ev istediğim gibi ama komşuların halini görmedin mi? Yarın bir gün başımıza dert açarlar falan, Allah korusun. Eve çözüm bulunur da komşuya bulunmaz. Ev alma, komşu al. Bu atasözü ev alacak kimseler için komşuluk ilişkilerinin evin değerinden daha önemli olduğunu anlatmak için kullanılır.